Bu akşam SMA hastası bireylere ulaşabilmek, onlarla yardımlaşabilmek için toplandık. Hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar. SMA bildiğiniz gibi ilerleyici ve ölümcül nadir bir kas hastalığıdır. Dünyada her 10.000 kişiden biri, Türkiye'de ise yaklaşık 6.000 kişiden biri SMA hastasıdır. Böyle bir dayanışma gecesi organize ettikleri için Valide Atik Hastanesi çalışanlarına kocaman bir alkış alalım mı? Bu akşam yardımlaşma için düzenlenen poker turnuvasının şampiyonları tüm gelirlerini SMA hastaları için bağışlayacaklar.
O değil doktor. Çok yaşlı o olamaz. O kadar da değil canım. Ya bırak Allah aşkına. Kim ne aldattıysa kim ne aldattı. Ne fark eder doktor? Ha? Olan oldu. Olan olmuş. Bugün olmasa yarın olacaktı.
Sen benim için bu kadar üzülme ya. Eksik olma doktor.
Önümüze bakacağız. Doktor, her işte bir hayır vardır. Kaç etti senin? 3'tü değil mi bu? Allah'ın hakkı 3'tür zaten.
Ya ama.
Doktor, bak. O aldatmasa zaten sen aldatacaktın. Böyle daha iyi oldu.
Bu ne?
He?
Ne?
Yakışır.
Yok.
Abime yakışır.
Yok yok.
Yakışır abime.
Doktor bak hiç havamda değilim.
Olur olur. Olur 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 olur.
Değilim ya bak görmüyor musun halimi ya?
Ya giyeceksin bunu, tıpış tıpış geleceksin benimle baloya.
Bak ya gerçekten.
Hadi lütfen.
Boş ver zaten yani şu.
Ya doktor bırak şunu, başımıza sanal dedektif oldum be. Aman olan oldu işte. Ne uzatıyorsun? Bak kask da ayarladım sana. Atlayacaksın arkama, rüzgar gibi gideceğiz. Hadi. Hadi. Poker. Ha? İpek poker oynayacakmış. Doktor kaçar mı bu eğlence? Ha? Haydi doktorum benim. Haydi doktorum. Bak hala oturuyor ya.
Kalabalıktan sıkıldın galiba. Ben de sıkıldım. İstersen biraz hava alalım.
Burada olduğunuz dayanışma ruhunu birlikte yaşadığımız
Kahve içelim ya da yürüyelim, fark etmez.
Çok güzel olurdu ama sevgilim beni almaya geldi şimdi.
için çok mutluyum. Dayanışmanın bu geceyle sınırlı kalmayacağını umuyorum ve birlikte olduğumuz herkese teşekkürü bir borç biliyorum.
Biraz erken ayrılıyorum. Belki sonra haberleşiriz.
Fena değil ha.
Peki şu adam?
Ortadaki mi?
Hı.
Tabağına bakacak olursak o bağış gecesine gelmiş bir beleşçi.
Ay.
5 kuruş vermez.
Çok kötüsün.
Öyle ama.
<laughs> Şuradaki beyazlı.
O içi geçmiş adam. O ne biliyor musun? Karısı akşam yemeğinden sonra çay demlerken... Selda babanın yine içi geçmiş. <laughs> Uyuyacak zaten baksana.
Ya.
<laughs> Sor sor. Eğlenceli oldu.
Dur o zaman seçeyim. Şuradaki adam. O da belli ki bir şey.
Onda tam pinti tipi var. Vallahi. Onun karısı yemeğe gitmek istiyordur. Beni balıkçıya götür diyordur. O da karısını motive ederek ondan kaçmaya çalışıyordur. Misal. Beni bir balıkçıya götürsene lütfen. Yemeğe çıkmayı özledim. Aşkım be. Dışarıda balığı çok kurutuyorlar. Senin balığın daha güzel.
Çok kötü detay.
Tabii tabii.
<laughs>
Büyük sahtekar. Vallahi.
Sen bayağı insan sarrafıymışsın yalnız.
Sallıyorum ama fena değilim galiba.
Yok yok iyisin.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba. Tebrik ederim. Makalenizi çok beğendim.
Aa, okuyabildiniz mi? Teşekkür ederim.
Gerçekten çok ilginç vakalar. Jelastik epilepsi serisi. Provokasyon teknikleriniz takdire şayan. Bunu literatüre kazandırdığınız için gerçekten ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Müsait bir zamanınızda sizinle daha detaylı görüşmek isterim.
Tabii ki, tabii ki.
Peki. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Mehmet Ali, bu benim makalemin konusuydu yalnız.
Senin makalen derken?
Sen bayağı bayağı benim makalemin konusunu araklamışsın.
Konu senin tekelinde değil herhalde Zeynep, ha?
Sana inanamıyorum ya.
Peki, görüyorum.
Evet. Görüyorum.
Maşallah senin de görmediğin şey yok. Her şeyi görüyorsun zaten. Cin gibi.
Evet. Yani bu gece beni yenmek için ne kadar hevesli olduğunu da görüyorum. Ama hayal kırıklığı sana çok yakışacak.
<laughs> Ya şunun gerçek parasını oynasak kim bilir ne diyeceksiniz birbirinize.
Orhancığım hayatta her şey para değildir. Yani bu fişlerin hepsi bağış şampiyonluğunu belirleyecek. Bağışlar SM hastalarına. Yani hırsıma değer. Var mısın yok musun? Bak şimdi yani benim aldığım risk daha yüksek.
Oo.
Acayip. Ama şöyle bir şey var biliyorsun, hayatta daha fazla risk alırsan daha çok kazanırsın diye bir şey benim bildiğim kadarıyla yok. Var mı?
Onu bilemiyorum doktor ama aşkta kaybedersen oyunda kazanırsın diye bir şey var.
Kıyamam. Kıyamam doktoruma. Doktor. Peki sen şimdi bu kadınların gerçek hislerini, gerçek düşüncelerini anlamakta, sezmekte uzmansın. Bir teorim var da onaylarsan sevinirim. Eğer bir kadın mutluysa, huzurluysa, bir derdi yoksa zaten hiçbir şey onları rahatsız etmez. Ama bir minik böyle bir mutsuzlukları, rahatsızlıkları varsa başlarlar, küpeler sallanır, dudaklar büzüşür. Ha? Ne diyorsun?
Allah Allah. Tamam hadi boş muhabbeti bırakın. Var mısın yok musun?
Evet. Artırıyorum. Hadi bakalım.
Böyle.
Oo. O zaman pekala.
İpek Hocam, acilde bir hastanız var. 6 yaşında, Can Öğün. Annesi Mehtap Öğün.
Tamam tanıyorum. Nedir sorun? Hepsini sürüyorum efendim.
Oo.
Kanlı ishalle geldi. Hemodinamik olarak stabil. Denge sorunu var biraz. Aile ısrarla sizi görmek istiyor. Biz de gerek olmadığını söyledik.
Gastroenterite bağlı su kaybı vardır. Hemen acilde intravenöz sıvı tedavisi düzenleyin. Sonra servise çekeriz.
Tamam.
Beyin tomografisi çekildi mi?
Hayır, ishali var diye gerek duyulmadı.
Kalp ritmi nasıl?
Stabil.
Pardon Ateş Beyciğim ama bu tıp fakültesi 3. sınıf gastroenterit vakası. Yani oyunu bırakmıyorum. Sen şimdi hemen git söylediklerimi yapın. Ondan sonra ailesine işim biter bitmez mutlaka geleceğimi söyle.
Tamam.
Hadi var mısın yok musun?
Yok mu?
Pas.
Pas.
Pas. Siz kazandınız hanımefendi.
İşte blöf diye ben buna derim. Böyle kadınlar hakkında ahkam keseceğine kendini biraz oyuna verseydin Ateş.
Pırlantaların gözlerimi kamaştırdı, gözlerimi aldı, dikkatimi de aldı. Ben biraz hava alacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.